Evet. <clears throat> Burası Sırbistan Niş Bali Bey Camii. Ben yaklaşık 2 sene önce buraya geldim. İçini ziyaret ettim. Yaklaşık işte 2 sene önce Ayasofya Camii olunca burayı açıkta ziyaret ediyorduk. Ama şu anda Ayasofya Camii'ye dönünce burayı tamamen Sırplar kapattılar. Yani Ayasofya'ya karşı bir misilleme.
Ranije moglo Ne, znaš da je ranije moglo da se uđe, ja sam s mamom
Burada bir misilleme. Tamamen kapatmışlar.
Ranije moglo da se uđe. Ja sam s vrtićem išao.
Burası da
Došlo je ovde vrtić, ulazili smo.
mihrap. Hiçbir şekilde içini göremiyoruz.
Neka svetlosti, ovako kao jedan televizor koji ne vidim je.
Yazıktır. Kimsenin dini değerlerine saygısı yok. Şu anda burası yıkılmış minaresi ve yanlarında tabii burası bizim Osmanlı'nın atalarımızın bir mirası. Görüyorsunuz. Her yeri yıkılmış. Bali Bey. Saygılarımla, sevgilerimle.